Değişiklik olması lazım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Başkan da gerçekten yakışır bu Ferizli'ye.
İnşallah Ferizlimize her şey yakışır.
Aynen.
Ünlüler mi gelecek?
Evet, bu akşam ünlüler gelecek.
Sizi çok seviyoruz. Burayı daha da güzelleştiriyorsunuz.
İnşallah. Sen söyleyeceğim, ben yapacağım biliyorsun. Çiftçilerimizi yeni teknolojileri tanımlamak, kendi el ürünlerini, el emeklerini orada sergilemeleri için o yüzden Tarım Festivali seçtik. Sponsorlarımızın desteğiyle, esnaflarımızın desteğiyle festivalimizi tamamladık. En son festival Hüseyin Kaşkaş Başkanımız zamanında 16 yıl önce 2008 yılında yapıldı. Tabii daha önce de Ferizli'de bu tip festivaller her dönem, her sene yapılıyordu. Yani 88 yılında rahmetli amcam da burada güzel festivaller düzenledi. En son da Merkez Camii'nin yapım inşaatı için hem festival hem güreş düzenlemişti. Biraz da oradan esinlendik. Biraz da vatandaşımızın sosyaliteye ihtiyacı olduğundan festivale esinlendik.
Bir ilki başarmışsınız, tebrik ediyoruz.
Yani Allah razı olsun. Vatandaşın isteğini dedik biz de gerçekleştirelim. Bir 15 günlük zaman zarfında bu kadar iş başardık ama. Bu sene bir başlangıç yapalım, seneye daha farklı olur inşallah.
İnsanlar hasret.
Festivale katılım sağlayan firmaların destekleri çok güzeldi. Yani çok güzel de sonuçlandı. Gerekse esnafımız, gerekse büyük tüccarlarımız çok güzel alışverişler yaptılar. Vatandaşlarımızın da teveccühünden.
Ben seni alamadım, param yok ki.
Konserlerimiz, sanatçılarımız sağ olsun çok güzel etkinliklerde bulundu. Yani vatandaşlarımız da çok güzel katılım sağladı. Ferizli'mizin ihtiyacı varmış. Biz bunu tabii konserlerde anladık. Bu sene biz fuar takvimine girdik. İnşallah seneye daha iyisi olacak, daha farklı olacak. Vatandaşımız çok memnun. Çok memnun kaldıklarını dile getirdiler. Tabii böyle bir enerji patlamasına ihtiyaç varmış. Buradan itiraf edeyim, ben de bu kadar tahmin etmiyordum. Böyle güzel olacağını tahmin etmiyordum. Vatandaşımızın bu kadar katılabileceğini. Ama vatandaşımız çok memnun. Daha da güzelini istiyorlar. Daha da değişik sanatçılar istiyorlar. İnşallah seneye onun vatandaşımızın da fikirlerini alarak daha güzel bir festival fuarı yapacağız. Ben Ferizli Belediye Başkanıyım. Nereden geldiniz abi?
Merhaba başkanım. Karasu'yuz da Karasu'nun köyünden şey için taş ayıklama işte biz de ona bakmaya geldik.
He, hangi köyünden Karasu?
Kurudere.
Kurudere. İyi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Sefalar getirdiniz. İnşallah bereketli olur abi.
Güzel bir etkinlik başkanım. Ben hiç tahmin etmedim yani. Yapıyoruz bir Kaynarca'dan geldik başkanım gezmeye.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayağınıza sağlık. Nasıl, beğendiniz mi?
Niye Aa, beğenmez miyiz?
Vallahi mükemmel olmuş. İlk olmasına rağmen yani bu kadar
Dünden beri buradayız, sıkıntı yok.
Vallahi.
Tabii canım.
başkan bu kadar olacağını ben tahmin etmiyordum yani. Ama gerçekten güzel.
İşletmelerimizin, esnaflarımızın geri dönüşü çok güzel. Yani burada tahmin etmedikleri gibi bir talep gördüler, vatandaşın ilgisini gördüler. Zaten seneye bugünden yazılmaya başladılar. Bizi unutmayın, bizi unutmayın dediler giderken. Çok güzel traktörler satıldı. Şimdi ilçeye bir reklamımız oldu. Sakarya konuştu, şehir dışından konuşanlar oldu. Yani konuşuldu. Bir hatamız, kusurumuz varsa da kusura bakmayın.
Çok güzel geçti.
İnşallah gene görüşmek üzere diyorum.
Her sene bekliyoruz inşallah.
Tabii tabii, ne demek. Şimdi ilçe dışından zaten güzel ziyaretler oldu. Endekli vatandaşlarımızla görüştük. Kaynarcalı, Düzceli, Geyveli, Bilecik'ten gelen olmuş. Bu vatandaşlarla hep burada görüştük. Onlar da geldikleri zaman şaşırdılar. Yani Ferizli'nin böyle bir fuar olacağını, böyle bir festival olacağını onlar da tahmin etmemişler. Şans eseri yani bir bakalım diye gelmişler. Ama çok güzel olduğunu söylediler.
Çok güzel ya. Çok güzel olmuş. İyi şeyler düşünüyorsun.
Evet.
Bir şarkı da ben söyleyebilir miyim?
Ne demek? Ne demek?
Şimdi Ha?
Develeri sen mi getirdin? Vallahi seni tebrik ederim muhtarım ya. Geldiniz. Buyur abim benim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen nasılsın?
Belediye başkanı.
He, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Nasıl? Fuarı beğendik mi?
Beğendik abi.
Ne diyorsun? Turizme de projelerimiz var. Göl projemiz. İnşallah önümüzdeki yıllarda 2025-2026 yıllarında turizme de adımızı yazdıracağız. Festivali hayırlısıyla kazasız belasız bitirdik. Buradan vatandaşlarımıza, sponsor olan, destek sağlayan bütün esnafımıza, mesai arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. İnşallah başka festivallerde buluşmak üzere diyorum.